Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizler için birbirinden güzel yepyeni paylaşımlarımız geliyor. Paylaşımlarımız hayranları tarafından sevilen ve izlenilen başarılı oyuncumuz Güzeller Güzeli Ebru Şahin'den olacak. Ebru Şahin'in yepyeni görüntülerini video haline getirerek kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımla yeniden karşınızda olacağım.